Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi Roblox'ta bir şeyler yapmaya çalışacağız işte. Öyle. Burada bir tane kız var. Bakın arkadaşlar ne yapacağım şimdi, bakın. Allah! Yere çakılıyorum. Bu da şov yapıyor herhalde. Ne yapıyor oğlum bu? Şuradan şöyle döndük. Şöyle atladık ve boom. Bu arada arkadaşlar oyunun ismi oyunun ismi yok. Niye yok? Çünkü ismi yok. İsmini bilmiyorum. Ama kuzenimle oynadığım bir oyun yani. Evet, şuradan atlıyoruz. Piu. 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 Neyse. Bir şey olmuyormuş. Şuradan gidiyoruz. Trambolinde zıplayalım biraz.
Üç değil, iki tane vereceğim.
Bam!
Bir poşette iki tane yok mu? İşte onu vereceğim.
Ayağıma bakın arkadaşlar. Ayak baga girdi. Niye öyle oldu? Oğlum bu niye ikiz kardeş gibi aynı giyinmiş? Ya bazılarını anlamıyorum arkadaşlar.
Bundan içecek miymiş o bundan? İçecek mi Şşt, İstiyor musun?
Yere çakıldık mı? Ne olduk? Evet arkadaşlar, şimdi intihar ediyorum. Artık Alperen yok. Görüşürüz. Şaka yaptım. Arkadaşlar 2 saattir şurada El Primo diye bir kız var. Ama içinde Brawl Stars karakteri yani. Bu ne biçim bir El Primo? Gitsin değiştirsin bunu. Bakın arkadaşlar, buradan hemen oyuna giriyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Ben şunu çıkarttım bakın, şu peti. Sonra yerine şunu taktım arkadaşlar. Bakın şunu taktım. Sonra geldim buradan bir sürü şeyleri aldım. Böyle oldu arkadaşlar. Bakın size hatta göstereyim. Bakın ne kadar çok şey aldım. Yani sonsuzluk mudur nedir bilmiyorum. Evet, şimdi geliyoruz. Buraya da fotoğrafını koymuşlar hatta. İsmi bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Cat Al Og Cabın. Evet, ismi bu. Evet, şimdi hemen şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şuraya geliyorsunuz. Bu avizenin üstüne çıktıktan sonra size başarılık bölgesi açıldı diyor ve sonra şey alıyorsunuz işte, ismini bilmiyorum o nedir. İşte o sarı madalyadan alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buradan. Bu nasıl bir karakter lan? Şimdi geliyoruz. Zıplıyoruz. Direkt şöyle yaptınız mı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Koşalım biraz ya. Niye bu böyle yavaş? Biu. Namaz mı kılıyorsun abi? O eller ne ya?
Benim niye kafam yok? Anlamlı. Çok eşya var yani arkadaşlar. O yüzden şöyle yaptınız mı donuyor, pert. Telefon pert oluyor. Bu arada bu kostümü nereden yaptınız diye soruyorsanız, bakın şu erkek kıyafetlerinin hepsini aldım. Şöyle bunları da aldım. Şunları da aldım. Hepsini aldım. Böyle bir şey oldu. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz. Şuradan bakon var burada arkadaşlar. Bu ben miyim? Ben neredeyim? Ben yokum. Ben niye yokum? Ya hala bir like alamadım ya. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan niye ya konuşsana. Konuşamıyormuşuz arkadaşlar. Evet. Şuradan bir gezelim ya. Boş boş dolaşmayalım.
Kaynağım komşu. İstanbul.
Ya benim ayağım niye böyle ya?
Onu buldu geldi. Tam hepsi içinde. İkisini karıştırmış çok az. 2-3 de elma koymuş.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye? He, biz buradaydık.
Bu da karışmasın diye.
Evet arkadaşlar, şimdi geliyorsunuz şuradan. Sonra şuraya çıkıyorsunuz. Çıkamıyoruz. Çıkıyorsunuz. Sonra atlıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi şuraya geliyorsunuz. Bakın. Bu kız ne yapıyor? Unutanlar oluyorsa bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Şuraya çıkıyorsunuz. Şuraya çıkıyorsunuz. Sonra buradan atlayınca şu avizenin üstüne çıkınca başarılı kilidi açılıyor işte. Madalya alınıyor.
Yeni ondan deneyelim.
Ana ben bir şey unutmuşum. Şunu saçlarını almayı unutmuşum.
İki tanesine, üç tanesine çeçil koyayım. O yarın okula giderken götürsün onu. Lan Ali al o parayı yoksa alma bana bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi şunu silelim.
Al onu.
Şunu şimdi Alperen yazdıktan sonra oyuna kaydediliyor. Şimdi
Sütünü içti mi anne?
nerede kalmıştık? Bu ne lan? Oğlum o ne biçim bir karakter? Işıl ışıl parlayan bir karakter yapsana şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.